Drone zaten yetişiyor ha.
Ya mesela saati çok.
Hepsi ilaçlıdır.
Kaçta başlıyorsunuz?
5'i sabahı.
Akşam?
5.
Allah'ını seversen.
Vallahi. Ha, 700. Gel 700'e gidip.
Nereden geliyorsun? Ne oldu?
Siverek'in Karacadağ'ın en tepesinden yapıyoruz. Burada nem yok. Sadece sıcaklık var. Güzel doğal mal çıkıyor. Ondan hem kırmızı hem renkten hem tattan güzel mal çıkıyor, ondandır. Bu Siverek domatesi Türkiye'de değil, dünyanın bir tür dört tarafından dağıtıyoruz. Herkes buraya gelsin, gelen alsınlar.
Bereketi havasıdır. Birinci özelliği havasıdır. Havası güzel olduğu için, nem fazla olmadığı için domatesimiz çok kaliteli çıkıyor. Nem olmadığı için. Buradan biz bunları kurutmaya götürüyoruz. Kurutuyoruz. Ondan sonra İzmir'e gönderiyoruz fabrikaya. Fabrika ayırıyor. Ondan sonra dünyanın birçok ülkesine ihracat oluyor bizim domatesimiz. Türkiye'de bir numaradır Siverek'in domatesi. Karacadağ'ın eteklerinden çıkan su, kar suyu haliyle süzülüyor. Kuyulara geliyor. Kuyulardan Haliyle şey geliyor.
Tarlalara.
Tarım arazisine geliyor. Kurutmada aşağı yukarı 7-8 gün kalıyor.
Ondan sonra kurutulduktan
Ondan sonra filelere konuluyor. Kamyona yüklenip direkt İzmir'e gidiyor fabrikaya. Domates Amerika'dan keşfedildi diyorlar ama domatesin kalitelisi, lezzetlisi Siverek topraklarında yetişir.
Bu işçilerin burayı topluyoruz, burayı çekiyoruz 5-6 ay. Biz kurutma yapıyoruz. Kurutma bizde yani biraz zorluk çekiyoruz. Para etmiyor İzmir'den. Yani biz biraz oradan sıkıntı çekiyoruz. Mazot yükseldi, fide yükseldi, ilaç yükseldi, yomyeci yükseldi, her şey yükseldi. Sadece para etmiyor yani öyle duyuyoruz İzmir'e göre. Bize malımızı İzmir'e gönderiyoruz. Orada pek para etmiyor diyorlar. Bu sene almıyoruz diyorlar. Bile yani bize bahane yapıyorlar.
Siverek toprağı maşallah bereketlidir, verimlidir. Her yere göre her yerden bereketlidir, verimlidir maşallah. Karacadağ tarafı, her neyse bu taraf, bütün Siverek'in her tarafı verimlidir maşallah. Bu seneki ürün de maşallah iyidir. Artık daha para ediyor, etmiyor mu onu bilemem.
En güzel domates Siverek'in toprağından çıkıyor ve dünyaya dağılıyor.
Dünyada iki domates var. Biri diğer domates, biri de Siverek domatesi.
Bu nedir?
Raflama hocam.